Beşinci bölüm. Ey ya Rabbi, annenizin ölüsüne nasip eyle. El Fatiha. Bu da kahramanların Allahümme hikayesi. Burası iskeletin yangın yeri. Yangın yerimiz. Son anda hoş be, içim içim savaş savaş. Allah bizi korudu Allah'ım. Kılıçları sayesinde kestik. Hadi kılıç dövelim mi? Haydi Allah, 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 haydi Allah. Celalettin senden bizi korudu Allah'ım. Osman!
Ama öyle mi? Öyle bir şey koş be Allah'ım. Küleseri ben kurtardım küleser. Sıcak gibi içim içim savaş savaş. Ama öyle mi? İçim içim savaş savaş. Aşebra koş bre kim? Yangınları nasıl böyle? Yangın soba ısıtıcıda küleser ısınmadır. Güleser mi diyorsun? Güleser değil, küleser. Ay yangın var. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Anne, anne, ölme, ne olursun ölme. Kızım, nedir bu halin? Anne. Özlem, Özlem, annen ölmüş. Anne. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anne. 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 Benim benim yok acı. Beşinci bölüm sonu.